Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Serbest. <clears throat> Size bugünkü dersimde Nova efekti nasıl yapılır onu göstereceğim biraz. Nova efekti nedir diye sorarsanız bir tane örneğini göstereyim. Budur işte Nova efekti. Bunu yapacağız. Bunu nerede kullanabilirim diyebilirsiniz. Bunu arka plan yapabilirsiniz bir resmin. Ya değişik yerlerde değişik bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben nasıl yapıldığını göstereyim sadece. Photoshop'umuzu açalım. Derslere de bayağı ara verdim yani. İşlerim vardı. Onları yapamıyordum. O yüzden video falan ekleyemedim ama bu aralar daha müsaitim. Ekleyip koyacağım daha çok video. Neyse, yeni bir sayfa açalım. Adı ne olsun? Nova olsun. Ben 600'e 600 yapıyorum. Siz kaça kaç yaparsanız hiç fark etmez. Fazla kasmasın diye benim amacım. Alttan video programı var çünkü. Neyse. Filter. Render'den Clouds diyoruz başta. Böyle bulutumsu bir görüntü verdi. Sonra gene aynı yerden filter, Pixelate, Mezothing var. Buradan değişik konfigürasyonları var. Buradan Short Lines'ı seçiyoruz. OK diyoruz. Böyle bir görüntü elde ettik. Daha sonra gene filterden. Hep filterle yapıyoruz zaten. Başka bir şey yok yani. <laughs> Baya basit yani. Zor gözüküyor ama çok basit basit yani. Radial blur var buradan. Buradan mesela spin şekline döndürebilirsiniz yani şöyle şöyle ya da zoom içine girebilirsiniz. Bu kalitesi best yapalım. En iyi kalitede olsun. %100'e çektiniz. Okey diyorum. Böyle bir görüntü elde ettik. Bunun aynısından bir tane kopyalayalım. Duplicate diyebilirsiniz. Tutup şuraya bırakabilirsiniz. İki tane olsun. Şimdi bunu döndüreceğiz. Nasıl döndüreceğiz? Hemen onu da göstereyim. Buradan twirl komutumuz var Distort'un altında. Buna geliyoruz. Bu böyle döndürüyor. Ya bu tarafa ya bu tarafa. Ya sağa ya sol. Bunu 120 yapalım. Okey. Layer'ımızı kapatalım. Bununla çalışacağız şimdi alttakiyle. Aynısını gene ona da yapıyoruz. Distort, Twirl. Bu sefer bunu tam eksi yönde çeviriyoruz. Yani eksi 120 yazıyoruz. Yani tam ters yönde çeviriyoruz. Okey. Şöyle şöyle yani.
Şimdi alttakine renk verelim. Şunu kapatalım. Alttakiyle başlayalım. CTRL U yapalım. Hue'yi açıyor. Ya da Edit, pardon, Image, Adjustment. Buradan da açabiliriz. Colorize. Ben tabii daha önce yaptığım için <laughs> ayarlı geldi böyle renk ama siz ayarlayabilirsiniz buradan istediğiniz renge. Pembe altını yapalım. Bir dakika. Biraz daha mı? Şu 30 40 yapsak. 42. Üsttekiyle çalışalım. Gözünü açalım şimdi onu. CTRL U gene. Gene colorize. Bu sefer bunu da 40 yapalım. Rengini şöyle görelim ne yapıyoruz. İyi ya. 200. Renk iyi. Okey. Şimdi bunun ayarlarından bir sürü ayar var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz ama bizimkinde Lighten'de ya da güzel duruyor yani. Olay bundan ibaret. Görüldüğü gibi çok basit. Ama gördüğünüz zaman çok zormuş gibi geliyor ama bayağı basit. Anlatacağım ders bu kadardı. Buna değişik şeyler ekleyebilirsiniz tabi. Yani şöyle bir şey ekleyebilirsiniz. Şimdi aklıma geldi. Render, Lens Fire'dan tam ortasından mesela bir ışık çıkabilir. Şöyle olabilir. Oraya da mesela kendi isminizi yazabilirsiniz mesela. De olmadı. Yüklü değil herhalde o. Gelip şöyle ya da bu çok ayrı. Verdana yapalım en iyisi. Şöyle diyelim. Buradan ışıktan da beyaz seçebiliriz. Şimdi buradan da şöyle bir yükseltebiliriz. İç ışığını da beyaz yaparsak böyle onun içine gömülü gibi gözükür. Biraz daha şöyle. Gradient verebilirsiniz buna. Şuradan mesela şu çıkar.
Şöyle yapalım üst rengi, alt rengi de şuradan aldım. Şöyle olabilir. Kısarsınız şöyle. Böyle değişik şeyler olabilir ya, ya da bir mankenin böyle saçlarını kestikten sonra arkasına böyle bir efekt verebilirsiniz. O size kalmış. İmza olmadı. Evet, kabul ediyorum. <laughs> Lens Fire'ı da kaldıralım. Bu iyi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.